Cihat Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Hemen sözü ben Cihat Bey'e vermek istiyorum. Sizleri tanıyalım efendim, buyurun.
UTOPEAK Outdoor marka kurucusuyum. Türkiye'de şu an çok özel bir iş yapıyoruz. Arama kurtarma ekipmanları üzerine dünyadaki birçok markanın üretmiş olduğu ekipmanların çok üst değerlerinde ekipmanları üretiyoruz. Bunun dışında da yine UTOPEAK bir kumaş şirketinin alt kuruluşu. Şu anda dünyada kendi kumaşını üreten tek outdoor markasıyız ve tabii ki yıllardır arama kurtarma camiası olan deneyimlerimizle, ben de bir arama kurtarma derneği gönüllüsüyüm, bir derneğin başkanıyım. Yıllardır da sahada olduğumuz için aslında biz bu işlere girdik. Çok değerli iş yapıyoruz. Artık Avrupa'ya bağlı, Avrupa markalara bağımlılıktan ülkemizi, sivil toplum kuruluşlarımızı kurtarmaya çalışıyoruz diyebilirim kısaca.
Fuar nasıl geçiyor? Çok hareketli başladı. Standınız da hayırlı olsun, keyifli bir yer kurmuşsunuz.
Fuarımız çok güzel geçiyor. Geçen fuar da gayet güzeldi. Çünkü biz hem kendimiz ürettiğimiz ürünleri burada sergilerken hem arama kurtarma kısmında daha da yeni ürünler yaparken bunun yanında da 70'ten fazla dünya markasına aynı zamanda bayiliğini yapıyoruz burada. Güzel yani arama kurtarmaya ilgili ne gerekiyorsa, teknik kurtarma ile ilgili, dağcılıkla ilgili ne gerekiyorsa hepsini bulunduran bir markamız var.
A'dan Z'ye diyebiliriz.
A'dan Z'ye diyebiliriz, aynen öyle.
Evet, yabancı ziyaretçiler de var. Ülkemiz adına bu önemli bence.
Çok değerli. Onlardan da çok güzel hem yabancı katılımcılardan hem de yabancı markaların distribütörlüğünü yapan markalardan da şu an ilgi görmek bizim için onur verici bir şey.
Son soru, hedeflediği yerde mi Cihat Bey?
Evet, kesinlikle.
Şöyle bir geriye bakınca.
Çok güzel gidiyoruz. Şöyle markaların hedefleri biraz uzun sürer ama bizim marka hedefimiz Allah'a şükür diyelim çok hızlı yol alıyor.
Biz de bu yolda başarılar dileyelim. Herkesi buraya davet edelim Cihat Bey, gelsinler.
Tabii ki herkesi bekliyoruz. Özellikle sivil toplum kuruluşlarımıza özel indirimler yapıyoruz.
Ha, kampanyalar da var fuara özel.
Bu çok değerli, tabii bu çok değerli bir şey. Fuara özel kampanyalarımız var. Çünkü ben de bir STK yöneticisi olduğum için STK'ların bütçeleri yoktur. Çok kısıtlı bütçelerle bir şey almaları gerekiyor. Biz de UTOPEAK Outdoor olarak elimizden geleni yapıyoruz. Tüm gönülleri, tüm sivil toplum kuruluşlarını buraya davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.